15 yaşındaki YK'yı ailesi kusma ve karın ağrısı şikayetiyle hastaneye götürdü. Hastanede yapılan tetkikler sonucunda çocuğun karnında yabancı bir cisim olduğu tespit edildi. Tetkik ve ön kontroller sonrası karnında yaklaşık 1 metre uzunluğunda düğümlü şarj kablosu ve lastik toka olduğu belirlenen 15 yaşındaki çocuğun tedavisine başlandı. Profesör Doktor Yaşar Doğan ve ekibi tarafından yapılan endoskopik operasyon sonucu YK'nın karnında bulunan telefon şarj kablosu ve toka çıkarıldı. Kablonun düğümlü olduğunu ve ince bağırsağa dolandığı için zorlandıkları belirten Profesör Doktor Doğan, başarılı geçen operasyon sonrası hastayı taburcu ettiklerini ancak ilk kez böyle bir vaka ile karşılaştıklarını kaydetti.
Dün orada hastanın yapılan incelemesinde karnında bir kablo yuttuğu ifade edildi. Oradaki hekim arkadaşlarımız bizi aradılar. Bu hastayı alabilir misiniz diye. Biz de hastayı gerekli olan işlemleri yapmak üzere çağırdık. Hasta geldikten sonra ön hazırlığı yapıldıktan sonra endoskopik işlemle gerekli olan müdahale yaptık ve gördüğünüz bu kabloyu ve yanındaki saç tokasını birlikte çıkardık. Kablonun siyah renk almasının nedeni mide asitiyle uzun süre temas ettiğinden dolayı bir renk değişikliğine uğramış. Bu vakalarla çok karşılaşıyoruz fakat böyle bir kablo yutan hastayla ilk defa karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bize de ilginç gelen bir hastaydı. Biz de açıkçası işlemi yaparken biraz zorlandık çünkü kablonun bir kısmı ince bağırsağa gitmişti ve düğümlenme olduğu için de genellikle bu düğümlenme olduğundan dolayı bağırsakla yapışıklık meydana getirmişti. Onu çıkarken biraz zorlandık ama çıkarma esnasında herhangi bir komplikasyon gelişmedi.